Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle birlikte Milli Eğitim Bakanlığı'nın mini deneme sınavı 2 soru çözümlerini yapacağım. Şimdi 46. soruyla başlıyorum. Temizlik yapmak için ideal bir sıvı seçilmesi isteniliyor. Ve buradan seçtiğimiz şeyden de sıvılardan da en iyi temizlik malzemesi hangisi olur diye kısaca özetleyeyim. Şimdi bu tip sorularda ne yapıyoruz arkadaşlar? Yüzey gerilimlerine bakıyoruz. Yüzey gerilimi küçük olan sıvı benim için daha iyi temizlik yapacaktır. Dolayısıyla baktığım zaman yüzey gerilimi sıraladığım zaman küçükten büyüğe doğru X, Z ve Y olacaktır değil mi arkadaşlar en büyükte? Bu sebepten cevabım sanırsam C olacaktır arkadaşlar. Şimdi 48. soruya bakalım arkadaşlar. Bu tip sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk başta çukur tümsek aynaya paralel bir ışın gönderiyoruz. Odaktan geçecek şekilde geliyor, gönderiyoruz. Ve şuradaki noktaya gönderiyoruz. Eşit açı yapacak şekilde geri gönderiyor bize ışınımızı. Nereden? Uzantısıyla birleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Ve cismi bu şekilde yapabiliyoruz, değil mi? Boyunu bulabiliyoruz. Ve arka bu tarafta olduğu için de sanal diyoruz görüntüye. Şimdi iki cisim de arkadaşlar nedir? Sanaldır. Ayrıca X cismi geldiği için bu tarafa doğru hareket yapıldığı zaman X'ten Y'ye geldiği için boyda ne olacaktır arkadaşlar? Bu tarafa doğru gelecektir. Yani Y üssü de şu şekilde olacaktır. Şurası da X üssü diyebilirim. Şimdi cisimlerin görüntülerinin boyları eşittir. Hayır arkadaşlar. Y'ninki daha büyüktür. Görüntüler sanaldır. Evet doğru arkadaşlar. Cisimler aynaya yaklaştıkça, cisimler aynaya yaklaştırılırsa görüntüler de aynaya doğru yaklaşır. Evet arkadaşlar bu da doğrudur. Cevabımız 2 ve 3'tür diyebiliriz. Şimdi 47. soruda arkadaşlar bakın. Bu tip sorularda arkadaşlar her zaman 2, 1 gördüğünüz zaman voltlardan gidin derim. Şurası V, şurası V, şurası 2V deyin. Toplamda da 3V'lik bir potansiyelimiz olsun. Buradan arkadaşlar güç neydi? V kare bölü R. Dolayısıyla bakın kareleriyle V kare ile orantılı. Yani K'nınki nedir? 2V'nin karesi bölü L'ninki de V'nin karesi diyebiliriz. Dolayısıyla 4V kare bölü V kare dersem cevabım 4 olarak bulabiliriz. K'nın parlaklığının L'nin parlaklığına oranını sorduğu için. Devam edelim. Şimdi 50. soruda diyor ki şurada bir dalga katarı oluşuyor arkadaşlar. Bakın burada bir dalga katarı. Bakın şurada diyelim ki n'inci düğüm çizgisi oluşabilmesi için arkadaşlar bu tip sorularda ne yapıyoruz? İşte katar, düğüm çizgisi, dalga katarı. Ne olacak arkadaşlar? Lambdayı büyütmem gerekecek. Bu tarafa doğru hareket etmem lazım. Lambdanın artması gerekecek. Lambdanın artması için ne yapmam gerekiyor?
Ona bakmam lazım. Lambda neydi arkadaşlar? V çarpı T ile orantılıydı. V dediğimiz şey aslında derinlik arkadaşlar. Derinlik artarsa artar. Periyot artarsa artar. Frekansla periyotla ters orantılıydı. Frekansı da azaltmam gerekiyor. Kısaca özetledim. Kaynaklar arasındaki eşit uzaklıkta arttırmak gördüğü üzere formülde yok arkadaşlar. Etkilemez. L'ne su eklediğiniz zaman derinlik artacaktır arkadaşlar. Derinlik arttığı için de lambda artacaktır. Evet doğru. Frekansı arttırmak değil demin demiştim. Periyodu arttırmak olacak olması gerekiyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Cevabımız yalnız B. Şimdi gelelim manyetik alan sorusuna arkadaşlar. Şimdi diyor ki manyetik alan Y yönündeyken demiş. Bakın arkadaşlar, yani manyetik alan dört parmağım yukarı. Akım bir yönünde ilerlerken bakın. Akım da bir yönünde ilerledi. Bakın şu tel için yapıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bakın avucumun içi sayfa dışlamına doğru. Bakın o zaman dört parmağımın dışı bura olduğuna göre arkadaşlar dışta kaldığı için, sayfanın dışında kaldığı için burası nokta. Burasına da çarpı diyebilirim. Zaten demek ki arkadaşlar bakın ne etrafında döner? Bakın ben buradan bastırıp bu şekilde döndürürüm. Dolayısıyla K, K üssü etrafında döner. Bu doğrudur. Şimdi manyetik alan X yönündeyken bakın X yönündeyken dört parmağım bu tarafa, baş parmağım bu tarafıdır arkadaşlar. Şuradan geçecek şekilde yaptığım zaman şurası çarpı olacak. Şurası nokta olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bakın yine nedir bakın şu etrafta dönecek bakın. Ben şuradan çevireceğim. Çarpım çünkü şurada şu teli yaptığım zaman şuraya AB dersem bu sefer AB telinde yaptığım zaman çarpı nokta. Demek ki bu etrafta dönecek. L, L üssü etrafıdır o da dönme ekseni. Bu da doğru arkadaşlar. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar manyetik alan X yönünde ilerlerken bak manyetik alan X yönünde ilerliyor. Bakın bu tarafta K, K üssü. Bak, şu tel için yapıyorum arkadaşlar, yine AB teli için yapıyorum. Tamam mı? Bakın buraya aldım. Şimdi bir yönünde akım geçerse bakın arkadaşlar akım bir yönünde geliyor, geliyor. Bakın şuradan aşağı doğru iniyor. Dört parmağım bakın ne tarafa arkadaşlar? Bu tarafa. Baş parmağım bu tarafa doğru. Demek ki arkadaşlar burası ne olacak? Nokta olacak. Bakın şurası nokta ise şurası çarpıdır arkadaşlar. Dönme ekseni ne olacak arkadaşlar? Yine bakın L, L üssü olacak. Yani şu şekilde bir dönme olacak. Dolayısıyla K, K üssü dediği için bu da ne olacak arkadaşlar? Yanlış. Cevabımız 1 ve 2. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.